Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhammed Fatih Genç. Milattan önce sekizinci yüzyılda Tanrı Dağları ile Hazar Denizi arasında yaşayan atlı göçebe kavimler, aynı yüzyılın ortalarından itibaren Kimmerleri topraklarından kovarak Tuna boylarına kadar olan Karadeniz'in kuzeyindeki düzlüklere, bozkırlara yayılmışlar. Kafkasya, Anadolu'nun doğusu ve kuzeyine kadar genişlemişlerdir. Grekler bu kavimlerin Yayık ile Tuna nehirleri arasında yaşayanların İskit, İranlıların da aynı kavmin Orta Asya'da bulunan kısmına Saka adını vermişlerdir. İskit sözünün Saka anlamından bozma bir kelime olduğu ileri sürülmüşse de bu husus henüz kesinliğe kavuşturulamamıştır. Birçok bilim adamı İskitler Türk soyundan geldiğini kabul etmektedir. Ancak İskit topluluklarının tamamının değil de sadece idareci ve üst kısmının ve bu kesimin bazı boylarının Türklerden meydana geldiği görüşü de oldukça yaygındır. Öte yandan çok geniş sahalara yayılmış olan İskit toplulukları arasında sıkı bir bağ yoktu. Yani siyasi organizasyon oldukça gevşekti. Buna rağmen bazen güçlü liderler etrafında toplanarak komşu kavimlerle çetin mücadelelere girişiyorlardı. Bu mücadelelerden en dikkat çekici olanı İranlıların Afrasyab adını verdikleri Alper Tunga ile İran Şahı Kirus yani Keyhüsrev arasında geçmiştir. Uzun süren ve devam eden bu savaşlar daha sonra ünlü İran destanı Şahname'de Turan-İran mücadelesi olarak konu olmuştur. İskitler milattan önce ikinci yüzyıldan itibaren yavaş yavaş tarih sahnesinden çekilmişler ve bir daha görülmemişlerdir. Tarihte sözü edilen ilk atlı göçebe kavim İskitlerdir. Kadınları ve çocukları arabalarda, erkekleri atlar üzerinde göçerlerdi. Sürüleri koyun ve sığırdan meydana gelirdi. Savaşta ilk olarak başlıca geçim kaynakları olan sürülerini kurtarmayı düşünürlerdi. İskitler öteki göçebe Türk kavimleri gibi keçeden kubbeli derme çadırlarda otururlar, kımız içerler, sütten de kurut yaparak yerlerdi. Ayrıca sütün yağını alıp geriye kalanını yoğurt veya çökelek yaparlardı. Elbise olarak belden kemerden sıkılan uzun etekli ceketler ile pantolon ve bot giyerlerdi. Bir önceki videolarımdan hatırlarsanız, tarih sahnesinde atları evcilleştiren, botları, pantolonları ve ceketleri ilk yapanlar da Türkler demiştik.
Başlarına ise uzun külahlar geçirirlerdi. Sakallarını da tıraş ederlerdi. Matem törenleri ve yemin adetleri de kendilerinden sonra gelen Türk kavimlerininkiyle aynıydı. Onlar matem törenlerinde yüzlerini bıçakla çizerek kanlarını akıtırlar, yüksek sesle ağlaşır ve ölülerini çok sevdikleri atlarıyla birlikte gömerlerdi. At, Türk'ün kanadıdır. Her İskit usta birer biniciydi. Binicinin dengesini koruyan, yardımcı olan üzengi ilk defa onlar tarafından kullanılmıştır. Çin ülkesinden Tuna boylarına kadar uzanan geniş bozkır sahalarda İskitlere ait çeşitli silahlar, binit ve koşu takımları, kaplar ve vazolar, kemer tokaları, kopçalar ve birçok süs eşyası bulunmuştur. Bu eserler üzerinde yapılan incelemelerde İskit sanatının milattan önce beşinci yüzyıldan itibaren gelişmeye başladığı, milattan önce dördüncü ve üçüncü yüzyıllarda da doruk noktasına ulaşmış olduğu anlaşılmıştır. Kaplar, vazolar, levhalar ve süs eşyaları üzerine işlenmiş, savaş sahnelerinde ileri bir teknik, ince bir sanat anlayışı dikkati çekmektedir. Mücadele halinde olan canlı ve hareketli figürler bu sanatın en belirgin özelliğidir. Öte yandan Orta Asya Türk sanatının özünü oluşturan hayvan üslubu da İskitlerde çok kullanılmış ve bu sanat tarzı onlar tarafından geliştirilmiştir. Özellikle Türk kültürünün önemli bir ortak motifi olan koç, koyun, dağ tekisi şekilleri de yaygın olmaktadır. İskitler hayvanları hareketsiz figürler şeklinde değil, genellikle birbirleriyle mücadele eder bir şekilde tasvir etmiştir. Bu bakımdan İskit sanatı ile Hun sanatı arasında tam bir benzerlik bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, İskitlerin kronolojisi hakkında ve genel bilgileri hakkında anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarımdan haberdar olmak ve bana destek olmak istiyorsanız videomu beğenip bol bol yorum atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Esen kalın.